Memur emeklisiyim. İlk defa bu hükümet zamanında asgari ücretin altına düştü benim maaşım.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Şimdi bölgeye göre değişmeli bir kere. İstanbul'da yaşayanla Aydın'da yaşayan bir değil. Orta Anadolu'dakiler de aynı değil. Büyük şehirlere ayrı, Aydın, İç Anadolu bölgesi ayrı yapılmalı bu işlemde. İzmir'deki bir vatandaşla Kayseri'deki bir vatandaşın geçimi aynı değil. Konya'dakinin aynı değil. Konya'dakinin yan geliri var. Köyünden, barkından geliyor. İzmir'de öyle değil. İstanbul'da öyle değil. Yani İstanbul'la oraya bir tutmak Allah'a ne bileyim yani şirk koşmak gibi bir şey. Çok günah. Oraya yüzde elli yapılıyorsa oraya yüzde yirmi beş yapılsın.
Asgari ücret arttırılsa bile alım gücü şu an düşük.
Heh.
Sizce arttırılması bir çözüm mü?
İşte o var. Başımızdakiler, özellikle Maliye Bakanı. İngiltere'den getirildi bu adam. Daha önce Halkbank'ı dolandırmakla suçlanılıyordu. E şimdi ben bu adamdan ne hayır beklerim? Ben şunu söyleyeyim. Ben emekliyim. Memur emeklisiyim. İlk defa bu hükümet zamanında asgari ücretin altına düştü benim maaşım. Bundan önce daha yarı fazlasıydı. yedi bin beş yüz lira alan kardeşlerimiz var. Bunu göz önüne aldığınız zaman ya ben bir şey beklemiyorum. Bu hükümetten bir şey beklemiyorum. Ezileceğiz. Onlar saraylarda, orada burada çift maaşlarla, üç beş maaşlarla geçinecekler. Bu kadar basit. Türk milletinin derdine çare değil bunların güttüğü ekonomik program. Bizi tüketmeye sevk ediyorlar. Tüket, tüket, tüket. Benim yetiştiğim memleket burası. İnsanı ters diksen yeşerir, bitki olurdu. Şimdi kıtlık var. Kimse ekmiyor, biçmiyor. Domates olmuş yirmi otuz lira. Nasıl yaşayacak bu millet? Eti yaklaşamıyorsun zaten. Ben ayda bir defa alabiliyorum Allah'a şükür. Aylarca alamayan vatandaş var. Türkiye bu hale gelmemeliydi. yedi ülkeden biriydik biz karnımızı doyuran. Şimdi ne oldu? Samanı bile ithal ediyoruz. Kötü kızım be, kötü. Allah sonumuzu hayretsin.